Photoshop uygulamasında Edit menüsü altından Preferences seçeneği ile ulaştığımız menüde Photoshop'un temel ayarları üzerinde bazı değişiklikler yapabiliriz. Interface sekmesi arayüzdeki değişiklikler ve bazı renk seçeneklerinde bize yardımcı olur. File Handling, içeri çağırdığımız ve üzerinde çalıştığımız dosyalar üzerinde değişiklikler yapmamıza yarar. Performance sekmesi altında işletim sistemimiz ve Photoshop'un arasındaki ilişkiyi ayarlayan değerlere göz atabiliriz. Cursors, yani imleçlerimizin Photoshop içinde nasıl görüneceğini buradan ayarlayabiliriz. Transparency ayarları saydamlık kullandığımız çalışmalarda bize background'un nasıl göründüğü veya görünmesi gerektiği konusunda yardımcı olur. Program içindeki uzunluk değişkenlerini Units and Rulers sekmesinden ayarlayabiliriz. Yine çalışmalarda kullandığımız yardımcı araçların renklerini ve boyutlarını Guides, Grids and Slices sekmesinden ayarlayabiliriz. Plugins'de üçüncü parti programların Photoshop içinde nasıl çalışacağını ayarlayabilir. Type sekmesinde ise yazılara ait bazı özellikleri değiştirebiliriz. OK dersek buradaki ayarları kaydedip çalışmalarımıza geri dönebiliriz. Program içerisinde bir daha gösterme diye ortadan kaldırdığımız diyalog pencerelerine ulaşmak için General sekmesinden Reset All Warning Dialogs butonuna basarak da bunların eski haline dönmesini sağlayabiliriz.